Arkadaşlar hepinize selamlar. Güneşli, bazen bulutlu, değişik bir Sakarya gününden şu anda sizlerle beraberim ve konuğumuz Taliant. Arkadaşlar ben öncelikle Taliant'ı incelemek istiyorum sizlerle. Kısaca bir üzerinden böyle bir detaylara geçelim. Ondan sonra bir test sürüşüne çıkalım diyorum. Aracın dinamikleri olsun, hızlanması vesaire nasıl olacak, bunların hepsini merak ediyorum ben de. Aracımız, şu anki aracımız Touch paket, yani full donanımlı olanı 1.0 turbo 90 beygirlik bir motora sahip. Xtronic bir şanzımanı var. Birazdan onun hızlanması olsun, gidişi olsun hep beraber göreceğiz. Ama öncelikle YouTube'da eğer ki beni ilk kez görüyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Dışarıda biraz ses olabilir çünkü tam yolun kenarındayım. Hızlıca sizlerle aracı inceleyelim, ondan sonra içeriye geçelim. Karşınızda yeni Renault Taliant. Arkadaşlar biliyorsunuz Taliant Renault sembolün yerine çıkan bir isim oldu. Öncesinde şirketlerin göz bebeği olan Symbol bakalım Taliant'la bu ününe devam edebilecek mi? Aslında şöyle bir şey var. Şirket aracı olarak çok tercih ediliyor ama Taliant'ın dış görünüşü, şu an için diyorum bakın. Dış görünüşü aslında gayet güzel. Megane'ın yerine alınabilecek bir araç olarak görünüyor. İç tasarımına ben baktım. Acayip eleştirilerim var içeri girince. Bakalım sizler ne diyeceksiniz bu konu hakkında. Hep beraber göreceğiz ama öncelikle aracı bir dışarıdan inceleyelim. Şöyle bakıyorum, Touch ve Joy paketleriyle geliyor. Bizim inceleyeceğimiz araç Touch paket. Gündüz ledlerini biliyorsunuz Megane, Renault'un o tasarım anlayışındaki gündüz ledlerini görebiliyoruz. Aydınlatmalarımız sarı olarak gelmiş, led olabilirdi. Burada ön park sensörlerimiz var. Siyah siyah çok kötü sırıtıyor. Bunu sevmedim. Sis farlarımız var. Onlar güzel. Sis farlarımızın olması. Anahtarsız giriş ve çalıştırma mevcut araçta. Anahtarımızı da hemen şu şekilde göstereyim sizlere. Kart şeklinde standart anahtarımız var. Bunların ışıklı olmasını ben seviyorum. Hemen yan tarafa gelecek olursak aracı bir yandan görün. Jantlarımız güzel görünüyor. Elmas kesim jantlarımız var. Çift renk olarak piyano verek ve gümüş olarak kullanılmış. Ve bunların boyutlarına hemen bakıyorum. 195 55 R16. Güzel, 16 inç. Hemen yaklaştığımda aracı açıyor.
Uzaklaşıyorum ve aracı kilitledi. Ön tarafta davlumbazda herhangi bir yalıtım malzemesi kullanılmamış. Arka tarafa doğru geliyorum. Arka tarafta ufak pütür var. Tam şu arkada, onun dışında gene aracın kendi, bakar mısınız? Demiri görünüyor ya. Orayı kaplamamışlar bile. Arka park sensörleri de güzel görünmüyor. Bakar mısınız? Siyah siyah, hiç şık değil. Bunu aldıktan sonra boyatabilirsiniz anca. Öyle olabilir. Bagajımıza bakalım. Bagajımız kocaman duruyor. Ben litresini hemen size buraya yazacağım. Bayağı büyük duruyor. Şurada bir yaylı sistem kullanılmış kendi kendine açılması için. Burada krikomuz var. Yani şöyle bir bölme kullanılmış. Büyük ihtimal aksesuar olarak bunu sonradan alıyorsunuz. Onun dışında hani şu an bakıyorum stepne var mı diye ama şu an göremiyorum. Umarım vardır. Ya da biliyorsanız olup olmadığını lütfen yazın. Bagajımız bayağı büyük görünüyor bu arada. Onun dışında bakın burada herhangi bir kaplama yok. Bomboş. Sadece şuradan tutabileceğiniz bir küçük parça kullanılmış. Hafif, çok hafif kapak. Arka stoplar nasıl sizce? Stopların görünümü güzel. Kötü değil. Stoplarının görünümü güzel. Üst tarafta bir köpek balığı sırtı, şöyle bir anten kullanılmış. O hoş duruyor. Krom bir altta bir çizgi olabilirdi en azından. Tamamen çerçeve olmasa da krom bir çizgi olabilirdi. Bir de içeriye geçelim. İçerisi nasıl? Evet. Bir karşılama müziğini hemen duydum ben. İçerisi bakın. Ve Dacia Sandero'ya hoş geldiniz. Şöyle kapatırsam. Dacia Sandero'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Ve hop Taliant. Hop Sandero Taliant. Yani bu konuda gerçekten eleştirmeden yapamayacağım. Şimdi Renault amblemi altında bir araç üretmişken iç tarafta Dacia'nın bir kabinini kullanmaları ne kadar güzel olmuş bilmiyorum ama sizin yorumlarınıza bırakıyorum bunu. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Da ilk defa sembolü inceliyorum. Bir önceki kasalarda nasıldı bilmiyorum ama yeni kasada olsa eski kasada olsa ayrı bir marka Renault amblemi altında üretiyorsan aracını bence bu Dacia kabini kullanılmamalı. Dışarısı nasıl Megane veya Talisman'ı andıran bir tasarım anlayışı varsa içeride de bu sürdürülmeliydi. Şimdi Buraya gelelim. Burada tamamen plastik parçalar kullanılmış. Şurada bir kumaş detayımız var. Hani aynalarımızın ayarları buradan yapabiliyoruz. Şurada büyük bir gözümüz var. Burada benzin açma kapağımızı görebiliyoruz. Bakalım burada sigorta var. Gene elimde kalmasını istemiyorum. Burası mesela Sandero'da etrafı turuncuydu. Burada piyano bilek gelmiş. Kadranlarımız aynı gene. 8 inçlik bir multimedyamız var burada. Bakalım. Burada gene plastik. Burası kumaş. Burası yine plastik. Burada derin bir torpidomuz mevcut. Klimalarımız burada elektronik klimamız var. Onun olması güzel. Evet. Burada bir 12 voltumuz var. USB girişimiz var. Herhangi bir telefon şarjımız burada mevcut değil. Eco modu vesaire buradan açabiliyoruz. Burada ana menüye gelelim. Navigasyonumuza. Aynen öyle, buradan erişebiliyoruz. Navigasyonla kullanabiliriz. Elektronik park frenimiz var burada hemen. Şurada bir kolçağımız var. Küçük bir kolçak. Bakalım ileri geri de gitmiyor. Kumaş bir kolçağımız var. Yukarıya geliyorum. Yukarıda bu şekilde bir aynen aynalarımız mevcut. İki ayrı lamba şeklinde yapılmış buradaki lambalarımız. SOS düğmemizi de burada görebiliyoruz. Dediğim gibi hani ön tarafta aslında anlatacağım şeylerin hepsi Dacia Sandero. Siz Sandero'yu da biliyorsunuz. Bilmiyorsanız gene göstermiş oluyoruz. Direksiyon bile aynı arkadaşlar. Şu yerleşimleri vesaire. Şu amblemi kapattığınızda şöyle size göstersem bu araç ne? Aa, Dacia Sandero <laughs> dersiniz. Şuradaki USB girişimiz var. Aynı telefonluk buraya koyabilirsiniz. Bir de arkaya geçelim mi? Arkadaki diz mesafesini merak ediyorum. Sonuçta sedan bir araç bu. Sedanda diz mesafesi önemli. Aynen, şu an koltuğumu kendime göre ayarladım. Benim boyum 1.92. Bir de arkaya geçelim. Arkası nasılmış? Dışarıda biraz rüzgar var. Daha deminki çekimde rüzgar olduysa kusura bakmayın şimdiden. Arkaya geliyorum. Evet, oturdum. Şu anda tamamen plastik bir kapı beni karşılıyor. Otomatik kapılarımız o yönden güzel. Şu anda diz mesafem, sedan bir araçtayım. Şunu saymazsak 4 parmağa geçiyor. 5-6 parmak diyebilirim sizlere. Şu şekilde şunu da kullanabilirsiniz.
Bunu sayarsak 4 parmak, saymazsak 6 parmaklık bir mesafe var. Onun dışında bakalım, burada 12 voltluk bir girişimiz var. Sedan bir araç, kolçak olabilirdi ama kolçağımız mevcut değil. Koltuklarımız kumaş. Şöyle küçük desenleri olan bir koltuk kullanılmış. Bu Sandero'daki gene aynı koltuklar. Evet. Şurada küçük bir lambamız var. Şu deliği olduğuna bakmayın. Şu çıkmış. Nasıl olmuş bilmiyorum ama çıkmış. Evet. Sandero, yani Sandero dedim bakın, hani ağzım oraya gitti ama Taliant bu şekildeydi. Farklı bir araç olmuş. Dışarıdan gayet güzel görünüyor açıkçası. Dışarıdaki tasarımına kötü diyemem. Hoş duruyor. Farklı renklerle çok daha güzel durabilir bu araç. Ön arka park sensörleriyle 8 inçlik ekranıyla gayet kullanışlı olur. Ama iç tasarımını gerçekten dediğim gibi en azından Megane'a, yani Renault'a özel, Megane dedim, Renault'a özel bir tasarım kullansalardı çok daha güzel olacağını düşünüyorum ben. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İleriki günlerde bunun test sürüşünü de şimdi ben yapacağım. İleriki günlerde onu da sizlerle paylaşacağım. Bakalım aracın dinamikleri nasıl, gidişi olsun, o Xtronic şanzımanı bize vermiş olduğu 90 beygirlik motorun bize vermiş olduğu gücü hep beraber sizlerle göreceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz YouTube'da kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Araç çekimleri, incelemeleri devam edecek. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.